Niye geliyorlar madem? Birazdan bizi görmeye geldiler bir dünya. Çocuk uçak bileti son dakikada iptal oldu ya. Tamam işte iptal oldu, yol görmedi. Onlar erken geldi.
Yapamadım. Ah. Tek elle zor oluyor.
Azra. Gel az kızım.
Niye?
Birazdan dayınlar gelecek de
Tamam. Telefondan bakınca hiç olmuyor. Yükleyeyim mi?
Azra'cığım.
Ha?
Taytını çıkartayım mı?
Yok dur.
Tamam. Şimdi yapacağım. Şimdi yapmazsam benim adım yok.
Hadi be bana çıkartırım.
Abla yavaş yürü. Zaten yerler kırık. <laughs> Yerler merak etmeyin. Ay. İyiyiz. Telefonu elimde. Bak burası. Ama sağlam. Evet, ses. Merak etmeyin. Zaten burası Giresun. Boşuna uçakla gitmedik ya. Ya hadi. Ha, durduralım. Hiç telefondan bakınca olmuyor, bir dakika. Telefondan bakınca olmuyor, bir dakika. Telefondan bakınca olmuyor ama. Neyse. Şimdi.
Of. Neyse, burada videoyu sonlandıracağım. Bir dakika, bir daha deneyeceğim. Son şansım burada. Ben şarjda oynuyorum, o yüzden biraz zor. Telefonumda zaten şarjı <laughs> bitiyor. Bunu eklerken iyi olur. Of, tamam, bu da son şansımda. Şu oyunu da oynamamı istiyorsanız abone olun. Abone olun he. Eski kanalım elden <laughs> gitti zaten. 52 abone vardı, fazla yok. 100 abone olsa kötü olur. İyi olurdu. Ayna yok mu burada? Ayna heh, burada vardı. <laughs> Aynayı kapatıyor. Neyse, hemen burada. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bunu her videoda söylüyorum ama yapmıyorsunuz. Tamam, bazı videolarda söylemedim ama. Bye bye.